Arkadaşlar hepinize merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben ünlü astroloğunuz Tayçı. Bakalım yay burçlarını 1 ila 7 Mayıs haftası neler bekliyor? Yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, yay olanlar izleyebilir. Of, hatta şu şey yapayım. Bakalım bu hafta nasıl bir hafta sizleri bekliyor? Aa. Aa. Ya ben bu kartın enerjisiyle uyumlanamadım mı acaba ya? Kartları aldım ama aslında çok güzel gibi kartlar ama. Ya ben uyumlanamadım kartın. Evet. Evet, yay burçları, bakalım bu hafta size genel bir haftanıza baktığımızda nasıl bir hafta bekliyor. Şimdi şöyle. Şimdi burada yaşadığınız olaylar hakkında farklı bir bakış açısı geliştireceksiniz. Tamam mı Yay burcu? Ben şöyle bakıyordum ama artık böyle bakıyorum. Biraz sezgilerinizi kullanacağınız bir hafta. Ve bu hafta biraz da hastalıklar olabilir arkadaşlar. Stratejik adımlarla güzel bir şekilde, yani bir adımlar belirleyecek. Aşk hayatınız olabilir, iş hayatınız olabilir, para olabilir, sevginize karşı olabilir, eşinize karşı olabilir. Burada stratejik bir planlama söz konusu arkadaşlar. Bir şeyleri geriye dönüp düşüneceksiniz. Aslında Aslan Adam kartıyla birlikte burada kararların askıya alınması, evet, stratejik, politik planlar yapacaksınız. Emin adımlarla mantığınızı kullanarak hareket edeceksiniz. Bu hafta hastalıklar olabilir arkadaşlar. İşsizlik gibi bir sorun, sıkıntılarınız olabilir genel hayatınızda. Bununla alakalı bakın işsizlik de olabilir. Bununla alakalı da böyle farklı bir bakış açıları geliştirebilirsiniz. Dediğim gibi bir stratejik bir planlama, hayatınızın planlanması yapabilirsiniz. Burada seyahat var. Bir tamamlanma enerjisi var. Hayatınızın hangi konu olabilir bilmiyorum. Genel hayatınızla alakalı bir şeylerde bir seyahate çıkabilirsiniz. Bir tamamlanma enerjisi var arkadaşlar. Bir hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz o iş gelebilir. İşsiz bir süreç varsa. Ama burada dünyavi şeylerle alakalı, iş, para, kariyer, aşk hayatı, aile hayatıyla alakalı da böyle bir kaoslarınız olabilir. Kavga, gürültü, can sıkıcı gelişmeler olabilir arkadaşlar. Şimdi burada sistem senden aslında birileri seninle irtibata geçebilir ya da senin birileriyle bir şeyler kendi hayatınla ilgili irtibata geçmen, haberleşme, beklediğin bir haber de gelebilir arkadaşlar. Ya da senin burada bir Bir havadis, bir olaylar var. Bir aa bu böyle miymiş diyeceğim. Biraz şaşırtıcı gelişmeler, haberler alabilirsin bu hafta arkadaşlar. <clears throat> Burada şöyle bir enerji var. Yapıyorum yapıyorum olmuyor. Biraz mücadele enerjisi de hakim arkadaşlar. Biraz bir şeyler sizi korkutabilir. Geri çekilmenize sebebiyet olabilir. Tam adım atacakken böyle hani adım atmamalı mıyım gibi biraz kararsızlık bir enerjisi hakim. Lakin dengeye geleceksiniz bu hafta. Dengeli bir şekilde orada o iç huzurunuzu şey yapacak. Bakın bir iç hesaplaşma var. Senin dengeye gelebilmek için kendine bir iç hesaplaşma yapman lazım. Neydim, ne oldum, ne yapıyorum, ne yapmalıyım? Burada iradeni, kalbini, sezgilerini kullanıp, kalbinle mantığını kullanıp o dengeye, o bütüne gelmen gerekmektedir. Şimdi Joker'le birlikte Joker ters kartı çıktı. Burada aslında senin adım atman, sistem tam adım atacakken kendini geri çekiyorsun yani. Burada da bu fırsatları kaçırmana sebep oluyor. Eskiyi bırak, yeniye yer aç ve güven. Sisteme güven, enerjiye güven, kendine güven aslında burada. Dediğim gibi tam fırsatlar sana geliyor. Aa buna atılım yapmam gerekiyor diyorsun ama burada fırsatları yani şöyle tam fırsat geliyor sen adım atmadığın için bu sefer ben şanssızım, hatalar oluyor, kendini şanssız hissediyorsun, mutsuz hissediyorsun. Ama burada güvenmen gerektiğini aslında sistematik olarak öğrenmen gerekiyor. Yani sisteme, evrene bir şekilde Yay burcu güvenmen gerekiyor. Bakalım iş hayatınızda İmparator, Şeytan. Şimdi bu hafta iş, para, kariyer hayatınızda kendinizi güçlü, imparator gibi hissedeceğiniz, yönettiğiniz, yönetim konumunda hissedeceğiniz. Evet. Özgürlük kartı. Pardon, şöyle koyayım. Şimdi bu hafta imparator gibi hissedeceksiniz. İş, para, kariyer hayatında baba figürlerinin, eril figürlerinin desteğini alabilirsiniz arkadaşlar. Eril figürleri yani azimli, hırslı, evet bunu elde edeceğim. Mantıkla kalbinizin o stratejik bir şekilde planlama yapacağınız bir hafta. Burada geçmişin travmaları hala üzerinizde olabilir. Burada şeytan yani ego ile kartı bağımlılıklarınızın olduğunu gösteriyor olabilir arkadaşlar. Kontrol yani ya da birinin yönetiminde çalışmak size zor geliyor olabilir. Bu düşünce sizi korkutuyor olabilir ama gerçekten bu düşünceden özgürleşeceğiniz, kendi kendinize karar vereceğiniz, hür özgür iradenizle Artık özgür hissedeceğiz. Biriyle çalışmak özellikle burada bir enerji hakim. Biriyle çalışma enerjisi, iş, para, kariyer hayatı bu şekilde olması, bağımlılık enerjisi sizi gerçekten özgürlüğünüzü etkiliyor olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da şöyle, bunun artık kendi kendinize karar veren bir özgür hissedeceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Ya şöyle olabilir, yeni bir işe girecek olabilirsiniz. Aileden özgürleşmek olabilir. Belki ailenize karşı bağımlısınızdır arkadaşlar. Ailenizden para alıyorsunuzdur. Burada yeni bir işe girmeyle birlikte buradan bu bağımlılıklarınızı kıracaksınız. Yani kime ne yap? İş, para, kariyer hayatınıza. Kime neye bağımlılığınız varsa. Bu hafta bağımlılıklarınızı kırıp özgür hissedeceksiniz. Özgür hissetmesiyle birlikte şansınız açıldığını, o hayatınızda olumlu gelişmelerin oldu ve uzun dönemdir ödeyemediğiniz borçlar varsa bunları ödeyeceksiniz. Deneyim, yani hayata da bir nevi deneyimiyle bakacaksınız. Deneyimleriniz de aslında gün yüzüne çıkabilir. Ben burada bunu yapmıştım. Aa, demek ki bu deneyimin bana bunu getirdim. Gibi bir enerjiniz hakim artık. Yani o deneyimleri aslında bir nevi kullanacaksınız. Bakalım aşk hayatınızda sizi neler bekliyor? Aa, niye böyle? Bu hafta yay burçları aşk hayatında cayır cayır yanma enerjisi hakim yani. <laughs> Şu kartlardan da seçeyim. Kart attı. Evet. Kartlar gözüküyor. Evet. <laughs> Aman tanrım. Bakayım şöyle. Şuradaki kartlar gözükmedi. Bunları zaten şöyle alacağım.
Gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Şimdi arkadaşlar aşk hayatınızda şimdi size adaletsizlik yapıldığını düşünüyor olabilirsiniz. Bu bir mahkeme olaylar, adliyeye, ay konuşamadım. Adli meseleleriniz olabilir. Bir boşanma davası olabilir. Yani ilişkiniz o boyuta gelmiş olabilir. Bu sizi umutsuzluğa sürüklüyor. Çok fazla uzun süredir boşanmayı da bekliyor gibi bir enerji hakim ya da boşanmaktan ziyade bir ne derler? Burada boşanmayla birlikte büyük bir servet kazanacaksınız aslında. Belki orada bir gelir artışınız olabilir. Nafaka gibi olaylar olabilir. Lakin bu durum sizin gerçekten uzun zamandır beklediğiniz bir boşanma davanız varsa, umutsuzlukla bekliyorsanız bu konu gerçekten bu konu sonuçlanacak yay burçları. Bir ilişkiniz varsa boşanma. İlişkiniz yoksa size bir adaletsizlik yapıldığını, bu konuda alakalı bir umutsuzluğunuz olabilir ama burada çok uzun zamandır yani size adaletsizlik yapıyordu karşınızdaki insan. Bunun büyük bir bu konuyla alakalı büyük bir gelişme var. Büyük bir servet var arkadaşlar. Yani size adaletsizlik yapılan konularla alakalı şeyler var. Ne derler ona? Bir sonuçlanma enerjisi var. Geçmiş hayatınızda, geçmiş ilişkinize dair de ex partneriniz aldatılmıştır, size haksızlık yapmıştır. Bununla alakalı bir sonuçlanma enerjisi, sizin o serveti kazanacağınız, o zaferi kazanacağınız bir enerji var. Şimdi bir de şöyle bir enerji var. Evet, aşkta yeni birileri tanışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinizde böyle güzel bir enerjiler hakim. Fakat bu yeni tanıştığınız bir insan da olabilir arkadaşlar. Bu insanla alakalı şöyle bir enerji çok çok hakim. Yani gerçekten tutkulu, <laughs> cinsellik belki yaşamış olabilirsiniz ama çok tutku enerjisi hakim. O şehvet, o tutku enerjisi aşırı derecede hakim arkadaşlar. Ama bu durum sizin biraz kaygılanmanıza sebebiyet veriyor arkadaşlar. Buradan biraz korku enerjisi var. Evet, ben bir şeyler yaşıyorum ama ya bu beni terk ederse, sadece bana bunun için mi geldi gibi bir enerji de var arkadaşlar. Ve şunu sorgulayacaksınız. Bu durum benim değerlerime, ahlakıma uygun mu? Yaptım, evet, bence yaptıklarınız arkasında durmanız gerekiyor ve cinsel kötü bir şey değil. Bu algıdan kaynaklı böyle bir şey arkadaşlar. Bunu sorgulayacaksınız. Evet, ben yapıyorum ama yani bir yapmayla birlikte bir ne derler ona, kendinizi suçlu hissedebilirsiniz arkadaşlar. Affetme enerjisi. Burada da yani şöyle yaptım, bir şeyler yaşıyorum. Evet, her şey çok güzel. Burada şöyle bir enerji var arkadaşlar. Nedense bir aldatma <laughs> enerjisi de hissettim. Böyle bir <laughs> belki siz karşınızdaki insanı aldatıyor. Yani şöyle ilişkinize ara vermiş, mola vermiş olabilirsiniz. Yeni biri hayatınıza girmiş olabilir ve bu kişinin girmesiyle birlikte bir aldatma enerjisi ve bu da sizde gerçekten ne derler ona, çok yanmanıza, burada bir büyük yani şey bir adam, güçlü bir adam karşınızda ya da güçlü bir Erkek bu erkeğe karşı o cezbetmenin ne derler o cazibeden kaynaklı bir yanlış hatalar yapma gibi bir enerji de söz konusu arkadaşlar. Bununla birlikte dediğim gibi kaygılar, yani bu insanda olan bir şeyler, görmek, duymak, bilmek istemiyorum, canım yandı gibi bir enerji, yanıyorum, bir umutsuzluk enerji ama burada bir acı enerjisi var arkadaşlar. Bu dediğim gibi böyle aldatma enerjisiniz, öyle bir şeyiniz yoksa tabii ki de şöyle de bir şey olabilir. Bu ilişkiden, bu karşınızdaki insan güçlü bir karakterde bir insan. Güçlü bir karakterde olduğu için siz bu konuda şey yapıyor olabilirsiniz, ne derler ona? Bir acı enerjisi var. Yani bu tam kişisel bazda değişiklik gösterebilecek gibi. Sistem sana diyor ki bu kişiyle tamamen açık olabilirsin diyor. Yani bu insana evet acını da söylemen gerekiyor. Bir ilişkideysen bu hani duygularını özgürce paylaşman gerekiyor. Duygularını paylaştığın zaman eğer karşı taraf bu duygularını senin anlamıyor, buna göre davranmıyorsa zaten o insanın senin için doğru kişi değildir. O senin ruh eşin değildir bir kere. Bak bu konuda anlaşalım arkadaşlar. O senin karmik bir partnerindir. Orada öğrenmen gereken bir şey vardır. Dediğim gibi ilişkinde karşılıklı anlayış, değer, saygı, sevgi yoksa bu senin karmik bir ilişkin olabilir. Ve sistemde bu kişi sana hak ettiğin şeyleri vermiyor diyor zaten. Hani <laughs> genel bir yanma enerjisi, bir acı çekme enerjisi olduğu için bu sana diyor ki bu kişi sana zaten hak ettiğin değeri vermiyor. O yüzden burada bir kendine karşı dürüst ol. Bakar mısınız? Görkemli krallık dedi. Barış ve kavuşma kartı. Şimdi diyor ki hayatın en bereketli, değerli hissettiğin parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun. Ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Barışı kucakla, sevdiklerini içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Evet, şu an canın belki yanıyor olabilir ama burada sana sistem diyor ki çok yakın. Bu yüzden kendine karşı dürüst ol ve affet. Affetme enerjisine gel. Geldiğin zaman zaten o gün ışığın ortaya çıkacak arkadaşlar. Umarım haftanız muhteşem ötesi geçer. Kalbinizdeki dilekleriniz de ışık hızıyla sizden olur. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.